Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda endeksimizin analizini yaptıktan sonra sizlerden istek olarak gelen İmaş Makina, Info Yatırım ve Türk Hava Yolları hissesine bakacağız arkadaşlar. Burada anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlattıktan sonra endeksimizde başlayabiliriz arkadaşlar. Endeksimizde düşen bir kanalımız vardı günlük grafiğimizde. Bu kanalı geçtiğimiz hafta Cuma günü itibariyle yukarı yönlü kırdık arkadaşlar. Pazartesi günü de üzerinde yükseliş geldi. Fakat şu seviyeyi 8045 seviyesini geçemiyoruz arkadaşlar. Şu anda burada bir direncimiz var. Ve hemen akabinde 8120 seviyesinde bir direncimiz daha var arkadaşlar. Şu an buraları geçmekte zorlanıyoruz. Cuma günü kanal yukarı yönlü kırıldıktan sonra bir pozisyona girdiyseniz eğer şu anda satışı gerektirecek herhangi bir durum yok. Bekliyoruz arkadaşlar. Şurada 7751 seviyesinde Kaufman hareketli ortalamamız var. Bu Kaufman hareketli ortalaması stop seviyesi olarak belirlenip pozisyonda beklenebilir. Henüz yeni giriş yapmadıysanız şu 8052 ve 8120 seviyelerin üzerinde günlük kapanış geldikten sonra yeni girişler daha güvenli hale gelecektir arkadaşlar. Böyle bir durumda hareketin hızlanmasını beklerim. 8120 seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra bir önceki zirvemiz olan 8566 seviyelere doğru ilk etapta yükseliş beklerim. Buralara geldikten sonra önümüzdeki dönem için hedef fiyat çalışmaları da ayrıca yaparız. Bu arada hafta sonu çekmiş olduğum cazip hisseler, ucuz hisseler videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi Ekim ayının ortasında en ucuz seviyelerden hisseleri toplamaya başlamıştık. Şu anda birçok hissede karlı durumdayız arkadaşlar. Bu videoyu izlemeyen arkadaşlar için şuraya tekrardan kartını bırakıyorum. Buradan ulaşabilirsiniz. Daha yükselişe geçmemiş ucuz seviyelerde hisseler de bulabilirsiniz arkadaşlar bu videoda. Şimdi 4 saatlik grafiğimize bir bakalım. Evet, 4 saatlik grafiğimizde şu direncin geçilemediği daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Şöyle 4 saatlik grafiğimizde bir regresyon çalışması yapmıştık. Şu regresyon kanalı içerisinde hareketimiz devam ediyor şu anda arkadaşlar. Bu regresyon kanalı aşağı yönlü kırılmadan yükseliş bitti diyemeyiz. Bir yarını öbür günde takip etmek lazım. Şu an için bir problem yok. Sadece geçmişte fiyatın geri döndüğü noktadan bir dirençle karşılaştık. Bu seviyenin geçilmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Haftalık grafiğimize bakalım. Haftalıkta Kaufman hareketli ortalaması olan 7790 seviyesinin üzerindeyiz. Haftayı bu seviyenin üzerinde kapatması önümüzdeki haftalar için daha da ümit verici olacak. Aynı zamanda bu seviyelerde haftayı kapattığı zaman View Trend indikatörümüz de ala dönmüş olacak arkadaşlar. Bakalım hep birlikte takip edeceğiz. Şöyle günlük grafiğimize geri dönüyorum. Evet, şimdi sizlerden istek olarak gelen hisselere bakalım. İmaş Makine ile başlıyorum. İmaş Makine'de şöyle Ağustos ayından günümüze doğru gelen bir düşüş regresyon kanalı içerisinde fiyatımızın hareket ettiğini görüyoruz. Şöyle Kasım ayında kanalı yukarı yönlü kırmaya çalışmış fakat hemen ertesi gün düşüş gelmiş ve tekrardan kanalın içine girmiş. Şu anda günlük Kaufman hareketli ortalamamız 12.92 seviyesinde. Dün bu seviyenin üzerine atmış fakat bugün 14.42 seviyesindeki Fibonacci direncimizde dirençle karşılaşıp yönünü tekrardan aşağı çevirmiş. Dolayısıyla buradan tekrar bir düşüş gelebilir arkadaşlar. Şu an 12.92 seviyesindeki Kaufman hareketli ortalaması takip etmemiz gereken seviye. Buranın altında kalıyorsa tekrar düşüşün devam gelebilir. Şurada çok yakınında da bir desteğimiz var 11.93 seviyesinde. Bakın daha önce buralardan dönüş olmuş. Burası kırılıyorsa kanalın dip seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz önümüzdeki dönemde. Yeni girişler için uygun bulmuyorum. Bu düşen kanalın yukarı yönlü kırıldığını görmemiz lazım arkadaşlar. Bu kırılım gerçekleştikten sonra bakın daha önce buralardan fiyat geri dönmüş. Şuraya bir yatay çizgi çekelim. 18.18 seviyesi arkadaşlar. Şu 14.42 seviyesindeki Fibonacci direncimiz kırıldıktan sonra ilk etapta buralara doğru 18.18 seviyelerine doğru bir yükseliş görebiliriz. Oralarda kırıldıktan sonra önümüzdeki dönemde işte 20.80 ve hatta 25.20 seviyelerine doğru da yükseliş görebiliriz. Ama dediğim gibi düşüş trendinde olan bir hisse. Bu düşen kanal yukarı yönlü kırılmadıkça yeni girişler için uygun bulmayacağız arkadaşlar. Haftalık grafiğimize bir bakalım. Evet, haftalıkta Kaufman hareketli ortalamamız 18.61 seviyesinde. Uzun zamandır Kaufman hareketli ortalamasının altında seyrettiğini görüyoruz. 17 Nisan 2023 haftasından beri, o dönemden beri düşüş trendinde olan bir hisse arkadaşlar. Dediğim gibi yeni girişler için uygun değil. Günlüğümüze geri dönelim. Evet, bir diğer hissemiz Info Yatırım. Info Yatırım geçtiğimiz hafta düşen regresyon kanalını yukarı yönlü kırdı. Fakat bir türlü şu seviyelerden 12.92 seviyelerinden yukarı atamıyor kendisini. Hareketin VIX Fix indikatörümüzde de güçsüzleştiğini görüyoruz. Şu anda destek seviyemiz 12.66 seviyesi. Yani bunun üzerinde kalabilirse önümüzdeki dönemde şu geçemediği 12.97 seviyelerini de geçip ilk etapta 15.08 seviyelerine doğru bir yükseliş görebileceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi düşen kanalı yukarı kırmış. Fakat bir türlü 12.92 seviyesini geçemiyor arkadaşlar. Bir süre daha yatay gittikten sonra güçsüzlük ortadan kalkarsa Yönünü yukarı çevirmesini beklerim. Haftalığımıza bakalım. Evet, haftalıkta Kaufman hareketli ortalaması 15.44 seviyesinde. Hala da düşüş trendinin bitmediğini görüyoruz. Çünkü Kaufman hareketli ortalamasının altındayız. Şu haftalık Kaufman hareketli ortalamasını bir geçtiğini görmemiz lazım arkadaşlar. Daha güvenli girişler için. Şu anda bu haftayı bu seviyelerde kapatabilirse önümüzdeki hafta 15.15 seviyelerine doğru bir deneme, bir yükseliş görebiliriz. Evet, bir diğer hissemiz Türk Hava Yolları'na geçiyorum arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda sistemimiz ala dönmüş durumda. 11 Ocak tarihinde Alfa Trend indikatörümüz al verdi. Şu anda günlükte Kaufman hareketli ortalamasının üzerindeyiz. Kaufman hareketli ortalamamız 245.1 seviyesinde. Şu anda VIX Fix indikatöründe de gücünü kaybetmediğini görüyoruz. Şu alttaki kahverengi çizginin üzerinde oluşuyor gri mumlar. 254 seviyesinde bir dirençle karşılaştı ama ben tekrardan yönünü yukarı çevirebileceğini düşünüyorum. Türk Hava Yolları hissesinde pozisyon açmış olan arkadaşlar için 245 seviyesi stop seviyesi olarak düşünülebilir. Kaufman hareketli ortalamamız aşağı yönlü kırılıyorsa ve altında 2 günde kapanışta kalıyorsa stop olmakta fayda var arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu anda herhangi bir problem gözükmüyor Türk Hava Yolları hissesi için. Bugün düşmüş olabilir ama ben tekrardan yönünü yukarı çevirebileceğini düşünüyorum. Haftalık grafiğimizde de Kaufman hareketli ortalamasının üzerindeyiz. Kaufman hareketli ortalamamız 235.95 seviyesinde. Bakalım, ben yukarı yönlü hareketin gelebileceğini düşünüyorum. 4 saatlik grafiğimizde de 245.6 seviyesindeki Kaufman hareketli ortalamasının üzerindeyiz. Şöyle bir regresyon çalışması yapalım. Evet, şu 4 saatlikte şu regresyon kanalının içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Bugün kanalın dibine kadar da gelip oradan bir destek alıp yukarı doğru toparlama yaşamış. Bakalım yarın belki tekrardan kanalın dip seviyelerini deneyip oradan bir desteğini alıp yarın veya öbür gün tekrardan yükseliş görebiliriz arkadaşlar Türk Hava Yolları hissesinde. Ama dediğim gibi her ne kadar yükseliş beklesek de 245 seviyesinin stop noktası olarak belirlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakalım birlikte takip edeceğiz. Bu akşam aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.